Kalite bir malın ya da hizmetin müşterilerin isteklerine uygunluk derecesidir. Kalite anlayışı tüketicinin özellikleri, sosyal konumu ve ekonomik durumuna bağlı olarak değişebilen, farklı ihtiyaç ve beklentiler doğrultusunda şekillenebilen öznel bir kavramdır. Hizmetin kalitesi ve içeriği, hizmeti veren kişiden kişiye, müşteriden müşteriye, hatta günden güne değişiklik gösterebilir ve standart hale getirilmesi zorlaşabilir. Hizmet kalitesi, müşteri beklentilerinin tatmin edilmesi ya da karşılanmasıdır. Bu konuyla ilgili olarak kullanılabilecek anahtar kavramlar şunlardır: Kalite, kalite yönetim yaklaşımları, hizmet kalitesi. Bu programı izledikten sonra kalite kavramı nedir, özellikleri nelerdir? Hizmet ve hizmet kalitesinin önemi nedir? Konaklama hizmetlerinde kalitenin önemi nedir? Kalite yönetimi ve kalite yönetimi yaklaşımları nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Kalite ile ilgili milattan öncesinde dahi standartlara uygun üretim yapılması için yaptırımlar uygulandığını gösteren kayıtlar bulunmaktadır. Hammurabi yasalarının 229. maddesinde şöyle bir ifade yer almaktadır. Bir inşaatçı herhangi bir kişi için bir bina inşa eder ve bu binayı uygun bir şekilde yapmazsa ve onun inşa ettiği bina yıkılıp sahibini öldürürse inşaatı yapan öldürülür. Bu şekilde insanlara standartlara uygun inşaat yapmaları için uygulanan yaptırımlar ifade edilmektedir. Bir nesnenin kalitesi ona uygulanan ve yakıştırılan standart ile belirlenmektedir. İşletmeler kalite sayesinde büyür, gelişir ve ömürlerini sürdürürler. Günümüz işletmeleri artık rekabeti küresel boyutlarda yaşadıkları için müşteri odaklı olmak zorundadır. Müşteri odaklı olmanın yolu ise kalite odaklı olmaktan geçmektedir. İşletmeleri kaliteye yönelten temel amaçlar ise şunlardır. Atık, fire ve zayi oranlarını azaltmak, daha yüksek bir üretim hızına ulaşmak, verimliliği arttırmak, ürün ve hizmetlerin yapısında tasarım yoluyla üstünlük elde etmek, müşteri kaybını en aza indirmek. Müşteri sayısını, satışları ve kârı arttırmak için mal ve hizmet konusunda müşteri tatmini sağlamak. Talepleri karşılayabilmek için değişime istekli olmak. İşleri belirli programlar doğrultusunda doğru, çabuk ve zamanında bitirmek. Çalışanların işlerini daha çok sevmelerini sağlamak ve sorunlar ortaya çıkmadan önce çözümler oluşturmak olarak sıralayabiliriz.
Kalite yönetimi kavramı genel olarak kaliteyle ilgili tüm çabaların yönetilmesi faaliyetleri olarak tanımlanabilir. Tanımdaki kaliteyle ilgili çabalar, kalite konusunda bir stratejinin oluşturulması ve bu strateji çerçevesinde gerekli planlama, örgütleme, kontrol, geliştirme gibi işlevleri ifade etmektedir. Kalite yönetimi, turizm işletmeleri için tüketiciye sunulan turistik ürünler ve hizmetlerle ilgili olan tüm öğeleri kapsamaktadır. Bu öğeler konaklama işletmelerinde bina, binanın tasarımı, dekoru, mobilyalar, insan kaynakları ve soyut hizmet öğeleri, ekipman ve malzemeler, ön büro ve diğer otel işlevleri, otelin diğer tesis ve hizmetleri gibi işletmenin sunduğu ürünü etkileyen tüm unsurları içine alır. Kalite yönetimine yönelik birçok yaklaşım ortaya çıkmıştır. Bunlardan biri Deming kalite yaklaşımıdır. Deming 1930-1950 yılları arasında istatistiksel süreç kontrol kavramını kalite verimliliğinin iyileştirilmesi ve maliyetlerin azaltılması için oluşturup geliştiren bir istatistikçidir. Deming geleneksel işletme anlayış ve uygulamalarını eleştirirken dikkatleri 5 noktaya çekmiş ve bunları işletmelerin 5 ölümcül hastalığı olarak nitelemiştir. Amaç ve süreklilik yoksunluğu, kısa vadeli kâra odaklanmak, performans, liyakat ve yıllık değerlendirmelerin yanlış veya eksik araçlarla yapılması veya hiç yapılmaması, yönetimin sık sık değişmesi, yönetimin karar verme süreçlerinde daha az görülebilir veya örtük faktörleri ihmal ederek aşırı şekilde nicel yani sayısal verilere odaklanması. Juran'ın kalite yaklaşımı Deming'e benzer biçimde kalitenin sorumlusu olarak üst yönetimi görmesidir. Juran, kalite yönetimi felsefesinin evrensel bir süreçten ibaret olduğunu ve bunun da kalite planlama, kontrol ve iyileştirme olarak 3 aşamadan oluştuğunu belirtmiştir. Juran üçlüsü olarak bilinen basit metodolojiyi şu şekilde açıklayabiliriz. Bir kalite planlaması, kalite amaçlarının oluşturulmasını, müşteri ihtiyaçlarının belirlenmesini, müşteri ihtiyaçlarına cevap verecek ürün özelliklerinin geliştirilmesini, tedarikçi ihtiyaçlarını karşılayan kalite hedeflerinin oluşturulması ve bunların minimum bir maliyetle sağlanmasına özen gösterilmesini ve süreçteki yeterliliğin ispat edilmesi, yeni sürecin işletim koşulları altında kalite hedeflerini karşılayabilmesinin onaylanmasını kapsar. Bir kalite kontrol ise gerçek performansın ölçülmesini, kalite hedefleriyle gerçekleşen arasındaki farkın belirlenip sapmaların yorumlanmasını, sapmalardaki farkla ilgili düzeltici önlemlerin alınmasını, nelerin kontrol edileceğinin belirlenmesini, ölçüm birimlerinin seçimini, ölçütlerin oluşturulmasını ve performans standartlarının belirlenmesini kapsar.
Bir kalite iyileştirme ise kalite iyileştirme ile ilgili olarak ihtiyaçların belirlenmesini ve karşılanmasını, kalite iyileştirme ile ilgili özel projelerin tanımlanmasını, kalite iyileştirme ile ilgili proje ekiplerinin oluşturulmasını, kalite iyileştirme sebeplerinin belirlenmesini kapsar. Bir diğer yaklaşım ise Ishikawa'nın kalite yaklaşımıdır. Ishikawa, istatistiksel kalite kontrol aracılığıyla kalite yönetimine yaptığı katkıyla tanınan bir yazardır. Ishikawa'nın neden-sonuç analizi balık kılçığı olarak bilinen tekniği, problem çözme tekniği olarak en çok kullanılan tekniklerden biridir. Ishikawa, istatistiksel kalite araçlarını hiyerarşik olarak sıralamıştır. Bunlar neden-sonuç diyagramı, Pareto diyagramları ve analizleri, histogramlar, süreç akış şemaları ve kontrol listeleridir. Hizmet kalitesinin tanımlanmasında özellikle müşteri beklentileri öne çıkmaktadır. Müşterilere verilen hizmetin müşteri tarafından algılanması ve müşterinin bu hizmete dair algısal yargısını ortaya koyan kavram algılanan performanstır. Hizmet kalitesi, hizmet kavramının özelliği nedeniyle üretim işletmelerindeki kalite kavramından daha farklıdır. Öncelikle hizmet işletmelerinde hizmeti sunan ile hizmeti kullananlar karşılaşmaktadır. Bu karşılaşma hizmeti sunan ve talep eden müşteri açısından farklı bir ortam yaratmaktadır. Bu ortamda çalışanların motivasyonu, iş tatmini ve performansı farklılık gösterebileceği gibi hizmeti kullanan müşterilerin de hizmet algıları, değerlendirmeleri ve hizmetten tatmin olma düzeyleri farklı olacaktır. Hizmet kalitesinin boyutlarını davranışsal ve süreçsel olarak iki açıdan incelemek mümkündür. Süreçsel boyutlar hizmet akışı, zamanlama, uygunluk, beklentiler, iletişim, geri besleme ve etkin yönetim boyutlarını ifade etmektedir. Davranışsal boyutlar ise ilgi, beden dili, ses tonu, nezaket, isim ile hitap, dikkat, rehberlik, önerili satış ve sorun çözme gibi boyutları içerir. Konaklama işletmeleri verdikleri hizmetlerin müşterileri memnun etmesi gerekir. Konaklama işletmeleri genellikle kaliteli hizmet verebilmek için kalite yönetimi anlayışını prensipte benimsemiş gibi görünür. Ancak uygulamada çoğu işletme bu konuda başarısızdır. Bunun nedenleri şunlardır. Yöneticilerin kalite yönetimi felsefesini tam olarak kavrayamamaları ve uygulama için yeterli çaba göstermemeleri, örgüt yapılarının dikey ve fonksiyonel oluşu ve kesin çizgilerle belirlenmiş hiyerarşilerin olması, yöneticilerin işletmede çalışanların tatmini ve mutluluğunu önemsememeleri ve bu konuda sistemli bir çalışma ve araştırma yapmamaları, yöneticilerin işletmenin stratejilerini, hedef ve politikalarını tüm çalışanlarla paylaşmayıp sadece orta kademe yöneticileri bilgilendirmeleri, kalite kavramının çalışanlara aktarılmasının ve anlatılmasının zor olması, hizmet kalitesinin artırılması için sistemli ve programlı çalışmanın yapılmaması şeklinde sıralanabilir.
Teknik standartlarda kalite, geliştirildiği ürün veya hizmetin belli sayısal gereksinimleri tam olarak karşılamayı hedeflediği ve ölçülebildiği özellikler taşımaktadır. Genel anlamda ise kalite, ölçülebilir özelliklerden çok farklı boyutlarda algılanan bir kavram olarak incelenmektedir. Kalite yönetimi kavramı, genel olarak kalite ile ilgili olan tüm çabaların yönetilmesi faaliyetleri olarak tanımlanabilir. Konaklama işletmelerinde kalite yönetimi, tüketiciye sunulan turistik ürünler ve hizmetlerle ilgili tüm öğeleri kapsamaktadır. Bu programda kalite kavramı ve özellikleri nelerdir? Hizmet ve hizmet kalitesinin önemi nedir? Konaklama hizmetlerinde kalitenin önemi nedir? Kalite yönetimi ve kalite yönetimi yaklaşımları nelerdir sorularına yanıt verildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, Konaklama Hizmetlerinde Kalite Yönetimi ders kitabının ikinci ünitesinde yer almaktadır.